Nesine TV'den herkese merhabalar. Ben Orkun İçer, Murat Köse ile birlikte bu hafta NBA'de tabii maçlar yok ama All Star hafta sonu, yani Doğu Batı Karması karşılaşması. Tabii cumartesi gecesi, yani cumartesiyi pazara bağlayan gece Amerika ve Dünya Karması karşılaşmaları oynanacak. Murat'la birlikte bu maçlarda size yardımcı olmaya çalışacağız. Tabii önce şöyle başlayalım bence Murat. Çok iddialı kuponlarda oynanacak tercihler değil bu karşılaşmalar.
Kesinlikle değil, evet.
Çünkü aslında hani keyifle izlenecek çok güzel organizasyonlar. Şimdi ben size ilk önce sözü sana bırakayım. 816 koduyla saat 4'te, yani cumartesiyi pazara bağlayan gece diyeyim. Sabaha karşı saat 4'te Amerika Karması Dünya Karması mücadelesi var. İlk yarı 2.5, maç sonu 5.5 sayılar. Konuk takım diyeyim. Çünkü ikinci takım da dünya karmasında handikaplar. 273.5 sayılık toplam sayı limiti var. Tabii bizim önümüzde Murat sağ olsun çalışmış kadroları da getirmiş önümüze.
Evet.
Sözü sana bırakayım ilk önce, ne dersin bu karşılaşmayla ilgili?
Evet, yani dediğin gibi yani bu tür maçlar genelde hani sportif bir amaçtan ziyade işin şov tarafına hitap eder. Yani bu bir sezonda bir ufak bir ara gibidir ve aslında normal sezonda da en çok merak edilen maçlardır bu maçlar. Özellikle All Star maçı. Tabii bu daha önceden bu ABD Ulusal Dünya Karması maçları birinci yıllarıyla çaylaklar arasında oynanan bir maçtı. İkinci yıllarını geçirenlerle. Böyle bir format değişikliği oldu. ABD takımında işte kadrolar üzerinden konuşuruz diye ben kadroları hazırladım. Çünkü kadroları karşılaştırdığımız zaman hani sonuçta bir takım oyunu olmayacağı için ortada hani oyuncuların bireysel performansları daha ön planda olacak.
Aynen öyle.
Yani bir kere ABD kadrosundaki oyuncular gerçekten inanılmaz atletik oyuncular var. İşte Zach LaVine gibi, Okafor gibi.
Aynen. Ki Okafor hani Philadelphia 76ers sezonun en kötü takımlarından bir tanesi aslında ama öne çıkan da bir oyuncu Okafor.
E, hı hı.
Hatta Okafor varsa hani Philadelphia lehine tercih yapabiliriz. Yoksa hani uzak dururuz. Öyle bir oyuncu.
Aynen öyle. Yani Karl Anthony Towns'u da kesinlikle saymak lazım bunun arasında. O da inanılmaz bir blok canavarı. Blok, rebound, sayı her şeyi yapıyor.
Evet.
Pot altında, dışarıdan da yavaş yavaş oyunu geliştiriyor. Yine Marcus Smart Celtics'te hani sezon başında iyi başladı, sonra biraz düştü ama son dönemde o Celtics'in de bir çıkışı vardı zaten.
Öyle.
O da ön planda. Yani ABD takımının oyuncuları gerçekten başarılı. Hani dünya karmasına baktığımız zaman açıkçası hani
Bir oyuncu çok aslında ön planda benim için. Herhalde aynı oyuncudan bahsediyoruz.
hangisi seninki?
Şöyle bir bakalım. P ile başlıyor. <laughs> Soyadı P ile başlıyor. Porzingis.
Porzingis tabii ki. Evet, doğru.
Yani New York Knicks'in önemli oyuncusu bu sezon adından çok söz ettiriyor. Tabii yani sonuçta burada yine çok değerli oyuncular var. Çok yakından tanıdığımız Bojan Bogdanovic var.
Evet, Bogdanovic. Ama hani tabii ki NBA bazında baktığımız zaman açıkçası işte Hezonja'dan falan da yani Orlando Magic'te bir şeyler bekleniyor. Ancak ben hiçbirinin hani Wiggins'i tabii ki ayrı tutmak lazım Porzingis'le birlikte.
Evet.
Hani diğer oyuncular açıkçası kendilerini sivriltemediler. Hani takım içinde hani belki yok işte.
Murat, açıkçası iki oyuncu burada. Ya Porzingis ve Wiggins.
Hı hı.
Bu iki oyuncu hani zorlayacaklar gibi bir durum var.
Evet yani.
Peki toplam sayıya mı gidersin, taraf tercihine mi?
Açıkçası ben bu maçta tarafı tercih ederim çünkü genç oyuncular fark atmayı, farklı kazanmayı severler diye düşünüyorum. Yani bir de şov maçı zaten herkes sayı atmaya çalışacak.
Amerika karması tarafındayız herhalde.
Aynen Amerika karması yani evet.
Maç sonu bir tercihimiz var.
Evet. Orada bir o yüzden avantajlı görüyorum ben ABD karmasını ve rahat bir galibiyet alacaklarını düşünüyorum açıkçası.
Hı. Toplam sayı limitten oynamasan da bir hani üste ya da alta yakınım der misin?
Ya ben açıkçası bu maçlarda her zaman hani üste yakın olmayı tercih ediyorum.
Katılıyorum sana.
Daha mantıklı geliyor.
Ama öncelik tercihimiz maç sonu 1 diyelim.
Evet, aynen öyle.
Aynen öyle. 816 karşılaşmanın kodu Amerika karması, dünya karması mücadelesi için maç sonu 1 diyoruz ve işte beklenen karşılaşma. Toronto'da bu arada düzenleniyor bu sezonki.
Evet, ilk kez ABD dışında
Aynen öyle, Kanada'da. Pazartesiyi
pazarı pazar.
pazarı pazartesiye bağlayan gece diyeyim, saat 3'te Doğu Karması Batı Karması karşılaşması var. Burada tabii handikapsız oynama şansımız da var bu karşılaşma. 710 koduyla Batı Karması handikapsız kazanır oranı 1.35, 2.50 Doğu Karması kazanır oranı 15 ligde maç uzatmaya giderse böyle bir oran ortaya çıkıyor. Handikaplar 893 koduyla handikaplar Doğu Karması'nda ilk yarı 2.5 maç sonu 4.5 sayı ve 311.5 sayıya yükseldi. Ben dün gece 300.5'tu yanlış hatırlamıyorsam, tekrar burada kontrol edeyim.
Evet. 10 sayı yükseldi doğru. Doğru evet.
Değil mi? 300, evet 300.5'tu.
11 sayı yükselmiş.
Ben nesine.com'da 300.5'tan üst tercihimi paylaşmıştım.
Evet.
Her zaman da şunu söylüyorum. Özellikle perşembe geceleri ve pazartesi geceleri handikaplar değişime uğramadan, toplam sayı limitleri değişime uğramadan kupon yapmak lazım. Yani ben bilgisayar başına oturuyorum. Nesine.com'dan çünkü o kadar çok değişiklik oluyor ki sezonda. Yani bu sezon özellikle hiçbir maç sabit kalmıyor.
Evet.
Ben 300.5'tan bir kuponumda üst oynadım. Şimdi bir kadrolara bakalım istersen.
Evet.
Bu arada geçen sezonki maç yine çok yüksek skorlu geçmişti. Onu da hatırlatalım.
Evet 163-158 Batı kazanmıştı.
Evet, 158-163 hatırlıyorum şimdi. Şimdi Doğu kadrosuna bir bakalım. LeBron James, Paul George, Carmelo Anthony, Dwyane Wade, Kyle Lowry, Jimmy Butler, DeMar DeRozan, Paul Millsap, Andre Drummond, Chris Bosh, John Wall, Isaiah Thomas, Pau Gasol.
Tabii orada Jimmy Butler'ın sakattan dolayı şey dahil oldu.
Doğru söylüyorsun, evet. Aynen.
Gasol dahil oldu.
Gasol geldi. Pau Gasol sonradan eklenenlerden.
Evet.
Hemen bir <coughs> özür dilerim, Batı karmasına da geçeyim. Kobe Bryant son kez forma giyecek.
Evet.
Sanıyorum duygusal anlar yaşanacaktır salonda. Kevin Durant, Kawhi Leonard, Stephen Curry, Russell Westbrook, Draymond Green, James Harden, Chris Paul, Klay Thompson, Anthony Davis, DeMarcus Cousins ve LaMarcus Aldridge.
Kesinlikle bence de.
Şimdi yani saydığım oyuncular dünyanın en iyi basketbolcuları. Sana yine önce sözü vereyim. Taraf tercihi, alt üst konusu. Bir kere ikimiz de üst diyoruz.
Evet, orada hemfikiriz.
Artık onu hani dediğim gibi ideal kuponlarda çok oynanacak karşılaşma değil. Çünkü her türlü sonucu açık karşılaşmalar. Ben ama şunu söyleyebilirim. Ben 1.35'ten Batı karmasında oynamam. Onu söyleyeyim. Yani 1.35'lik o oranı kuponumu almam, onu söyleyeyim. Yani oynayacaksam direkt maç sonu 2 derim. 893 koduyla ki daha taraf tercihini ilk önce senden duyacağım, öyle söyleyeceğim tercihimi. Ama ikimiz de üst konusunda hemfikiriz. Böyle bir karşılaşmayı zaten yani alt oynayıp seyretmek de çok keyifsiz olur.
Aynen öyle.
Ki iki takımın da skor potansiyeline güveniyorum. Özellikle bu sezon yani Stephen Curry'nin ben bayağı bir üçlük deneyeceğini düşünüyorum bu karşılaşmada. Zaten önünde açacaklardır diye düşünüyorum. Aynı zamanda tabii burada Stephen Curry'nin karşısında yine Carmelo Anthony olacak. Gözünü yine kapayabilir. Bilmiyorum o maçı izledin mi? <laughs> Görüntüyü izledin mi? Çok keyifli sahneler izleyebiliriz. Bir kere ikimizin de üst tercihi var. Sözü taraf tercihi açısından Murat'a bırakayım ben.
Evet, yani şimdi kadrolara baktığımız zaman yani tabii ki doğuda da batıda da inanılmaz skorer oyuncular var. Özellikle ben hani üstte neyin yönelttiğini söylemek istiyorum. Ya Batı karmasında ya bu sezon patlama yapmış, yani uzunlar arasında da inanılmaz skorlar var. Mesela bunlardan birisi DeMarcus Cousins. İki kere kariyer rekorunu geliştirdi bu sezon.
Kesinlikle öyle. Zaten Sacramento Kings'in maçlarına bir bakarsanız sürekli hani 110, 112, 115.
Evet, yüksek sayı. Cousins da genelde 40'larda gezmeyi seviyor bu sezon. Onun dışında Paul de mesela inanılmaz bir son maçlarda özellikle inanılmaz bir skor potansiyeline erişti. Onun dışında zaten Westbrook'la Durant'ı söylemeye gerek yok. Curry de zaten biliyorsunuz. Leonard da zaten hani lider bir oyuncu, gerektiğinde skor yapabilen oyuncu.
Yani bahsettiğimiz oyunculara baksana zaten.
Yani Harden var, Aldridge de zaten Portland'da olsun, San Antonio'da da hep böyleydi. Yani inanılmaz bir skorer kimlikli oyuncular var Batı'da. Yani Doğu'da nispeten daha az. Yani tabii ki iyi sezon geçirenler, Jimmy Butler'ın olmayışı önemli bir eksik olacak skor açısından.
İki takım arasındaki farkı söyleyeyim Murat. Batı takımı daha hızlı, daha tempolu oynamaya yönelik bir takım. Yani burada mesela LeBron James, işte Dwyane Wade, Carmelo Anthony, sayayım başka bakayım.
Evet.
Tabii John Wall, Chris Bosh, bunlar biraz daha durarak oynuyorlar. Yani tabii ki şimdi bahsettiğim oyuncular bir anda potaya giden oyuncular, evet. Ama bu saydığın işte Russell Westbrook, Stephen Curry, Kevin Durant, işte Kobe Bryant, bunlara göre daha hani biraz daha topu sektiren, ne bileyim bir 5-10 saniye oyunu bekleten, sete oturturan takımı.
Evet. Biraz daha pas alışverişi yapan oyuncular.
Biraz daha aynen o tip oyuncular. Biraz daha yaş konusunda da sanıyorum hani Kobe Bryant'ı bir kenara aldığımda sanki biraz daha Doğu ön plana mı çıkıyor? Yani baktığımda burada Dwyane Wade, Paul, LeMarcus, pardon LeBron James, Carmelo Anthony gibi oyuncular görüyorum.
Hı hı. Yani işte Bosh falan da hani Daha yaşlı, evet, oyuncular var.
Biraz daha yaşı var sanki oyuncuların ama burada tabii hani Batı karması biraz daha skor potansiyel olan ve skoru biraz daha yükünü çekecek olan taraf gibi duruyor.
Evet. Yani kesinlikle öyle. Yani çünkü mesela yine All Star'da olup da Paul George bu sezon mesela hani biraz açıkçası beklentilerin altında bir sezon geçiriyor.
Evet.
Onun haricinde tabii ki Lowry ve DeRozan Toronto Raptors'ta çok iyi işler yapıyorlar ama dediğim
Hem de kendi salonlarında oynayacaklar.
bir de öyle ama dediğin gibi işte Lowry mesela yani skor da yapabilen bir oyuncu ama genelde oynatmayı seven bir oyuncu. O da DeRozan'la oynamayı seven bir oyuncu. Belki onun bir katkısı olacaktır ancak şimdi Millsap gibi, Drummond gibi oyuncular hani genelde pota altında savunmayı bekleyen, blok peşinde olan oyuncu olacak bence bu maçta. Yani öyle çok bir skor yönelik oyuncular olmayacak ama dediğim gibi Batı'nın uzunları da çok skor uzunlar. O yüzden ben hem bundan dolayı çok skor oyuncu olmasından dolayı bir üst tercihini bekliyorum gelmesini ve Batı karmasının çok ağır bastığını düşünüyorum.
Evet, yani maç sonu 2 bence doğru tercihtir. Yani 1.35'i eğer düşük bulmayan varsa tamam oynayabilirler. Minimum bahis sayısı 3 bu arada karşılaşmanın, onu söyleyeyim. Tek maç değil. Onu bir kez daha belirtmekte fayda var.
Evet.
Üst mü? Maç sonu 2 mi? Tek tercih. Yani tek bir kupon yapsan, kupona koysan.
Ya benim gönlümden geçen hani ikisi de olabilir ama maç sonu iki tercihi ağır basıyor benim için.
Ben de üst diyeyim o zaman. Tamam. Ben çünkü üst tarafındayım.
Aynen olabilir.
Ben genelde zaten yani beni tanıyanlar bilirler. Her maça ben yani Doğu Batı karması maçlarında ben her zaman üstten yanayımdır. Çünkü hani savunmaların çok düşük olduğu. Ki biz NBA'de bu sezon sanki Golden State Warriors Sacramento Kings maçı mı? Yani bir maçta böyle 126'lı 118'li böyle bir maçlar görmüştük. Yani Sacramento'nun maçları genelde oluyor.
Evet, Sacramento'nun maçlarında da vardı. Evet, 128'li maçları var.
Sanki Sacramento Kings Golden State Warriors karşılaşması çok yüksek skorlu bitmişti.
Evet, onların çünkü orada bir iki maç oldu hatta. Bir maç da değil yani bayağı oldu.
Evet. Yok, hatırlıyorum. Sacramento'da oynanmıştı. Yani bir ay olmamıştır o karşılaşmanın oynandığı.
Tabii çok yeni yeni doğru.
Sacramento Kings Golden State Warriors maçı öyle bittiyse yani bu karşılaşmada üst tercihi bence çok yakın gözüküyor. Ekleyeceğim bir şey var mı?
Ya biraz da hani belki akıl karıştırmak gibi olacak ama hani ben All Star maçları da her zaman uzatmaya gitmeyle ünlüdür aslında. Gider yani 15'lik orada bir oran var.
Denenebilir tabii ki, denenebilir.
Hani şans kuponlarında, evet, şans kuponlarında ya denenmesinde fayda var.
Aynen öyle. Yanına işte o iki maçı bulmak lazım.
Çok yüklü tabii şey yapmadan şans denenebilir o maçlarda, o maçta.
Aynen öyle. Herkese bol şans dileyelim ve iyi seyirler dileyelim.
Evet, tadını çıkarmaya bakmak lazım maç.
Aynen. Çok güzel maçlar bizleri bekliyor. Murat, teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum.
Herkese bol şans diliyoruz.
Bol şans.
Görüşmek üzere.